Ya gerçekten dediğiniz gibi kadın yoksulluğu diye, çocuk yoksulluğu diye ayrı kategoriler var. Erkek yoksulluğu diye bir kategori yok. Yani önce zaten belli kategorilerin ve tamlamaların kullanımıyla biz bir şeyin var olduğunu önce kanıtlamaya çalışıyoruz. Aynı iş cinayetleri ve kadın cinayetlerinde olduğu gibi. Yani o yüzden yalnızca terim veya ansiklopedik tanımı olan terimler değil, önce böyle ortalamanın vasatının dışına çıkıp bu sistemin yükünün özellikle çeken o uçlarda gibi gözüken büyük kesimlerden bahsedilmesini sağlamaya çalışık oluyor. Evet, kadın yoksulluğu diye bir şey kesinlikle var. Bunun arkasında ama her türlü yoksulluk ve zenginlik tartışmasında olduğu gibi esasında üretim alanında kurgulanmış bir sınıf farkı da bulunuyor. Yani esasında görünümde neden çok daha kötü konut tüketiyor, neden enerji yoksulluğu var, neden zaten aslen bakımından sorumlu olduğu çocuğa iyi gıda sağlayamıyor. Bütün bu soruların arkasında esasında sistemin ortak paydası ve döndüreni olan para var ve paraya değişik servet, mülkiyet, ücret gibi formlarındaki erişimde çok ciddi bir biyolojik cinsiyet eşitsizliği var. Şeyden başlayalım tabii ki. Çalışma hayatından başlayalım. Yani Türkiye'de geçen sene aşağı yukarı 35 milyon çalışma çağındaki insanın iş gücünde olduğu hesaplanıyor. Yani 80 milyondan 35 milyon esasında epey düşük bir rakam bu. G20'deki böyle hani aynı lige, dünyanın yöneticisi ligini oynadığı ülkelerle karşılaştırınca istihdama katılım çok düşük, yaklaşık %50, yani bu %70-80 arasında İskandinav ve Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde. Bunu bu hale getiren en önemli etkinlik kadınların, yani çalışma çağındaki kadınların yüzde yalnızca 36-37'sinin istihdama katılabiliyor olması. Yani diğer kalanı biyolojik olarak erkekler. Çok eşitsiz dağılmış. Yani çalışma çağında 16 ile yaklaşık 65 yaş arasındaki kadınların kalan 7'sinin, 6,5-7'sinin diyelim, ev kadını, en fazla ev kadını ve biliyorsunuz gayet cinsiyetçi olarak ifade edilen evde kalmış olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ekonomik olarak tanımlanmış işe erişimi olmadığı zaman tabii bu silsile olarak devam ediyor. Ücret, statü, konum, mobilite, servet, mülkiyet olarak devam ediyor. Yani esasında yoksullukla ilgili ilişkiyi önce çalışma hayatına bakarak tanımlamak gerekiyor. Bu demek değil ki tabii ki çalışma başka türlü tanımlanıyor olsa hem üretim ama çoğu zaman enformel emek hem bakım emeği açısından çok daha kırılgan koşullarda hem bedenen hem ruhen çok daha büyük bir emek sarf ediliyor ama bunun karşılığı ekonomik olarak alınmıyor. Bu en önemli kadın yoksulluğunun unsurlarından biri. Yani çalışma çağında 16 ile yaklaşık 65 yaş arasındaki kadınların kalan 7'sinin, 6,5-7'sinin diyelim, ev kadını, en fazla ev kadını ve biliyorsunuz gayet cinsiyetçi olarak ifade edilen evde kalmış olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ekonomik olarak tanımlanmış işe erişimi olmadığı zaman tabii bu silsile olarak devam ediyor. Ücret, statü, konum, mobilite, Servet, mülkiyet olarak devam ediyor. Yani esasında yoksullukla ilgili ilişkiyi önce çalışma hayatına bakarak tanımlamak gerekiyor. Bu demek değil ki tabii ki çalışma başka türlü tanımlanıyor olsa hem üretim ama çoğu zaman enformel emek hem bakım emeği açısından çok daha kırılgan koşullarda hem bedenen hem ruhen çok daha büyük bir emek sarf ediliyor ama bunun karşılığı ekonomik olarak alınmıyor. Bu en önemli kadın yoksulluğunun unsurlarından biri. Mülkiyetle ilgili çok az çalışma var. Kutsalı olduğu için, sistemin üzerinde yükseldiği bir kutsal olduğu için bununla ilgili çok şeffaf çalışma yapamıyorsunuz. Biz bölge sahaları yaptığımız zaman bazen çok kısmi verilere ulaşabiliyorduk. Genelde mülk, yani işte küçük ölçekli yerlerde de tarla, taban, ev gibi yerlerde mülk mal dağılımında da aşağı yukarı bu istihdamdaki dağılımın olduğunu gördüğümüz vakalar olmuştu. Türkiye genelini bilmiyoruz ama bu şekilde devam ediyor. Yani yoksulluğu, kadın yoksulluğunun görünümlerini konuşmadan önce nedenlerini konuşmak gerekiyor. Gerçekten çok etkin bir şekilde yani ataerkil sistemi çok iyi kullanabilen bir kapitalizm var ve bu kapitalizmin makbul olan çalışma hayatına katılamadığınız zaman yoksulluğa da ilk derecede maruz kalmış oluyorsun. Şu anda her şeyin projesi var, her şeyin her türlü toplumsal sorun alanı projelendirilmiş ve ismen var bir durumda. Siyasette her zaman bununla isimleri geçiyor, terimleri, kavramları geçiyor. Ben diyeyim size kaç tane işçi sağlığı, iş güvenliği, siz deyin kadın istihdamının arttırılması, işte şiddetin azaltılması vesaire gibi işler var. Yani bunlar belli işte tanımlanmış milli gelir hesaplamalarında Türkiye'nin AB'den geride olduğu alanlarla ilgili akatılan fonlarla ve projelerle ilgili meseleler. Şu açıdan yani Türkiye'deki birikim rejimi diyelim, Türkiye'nin kapitalizm türü daha ucuz emek üzerine daha az arge girdili, çok yoğun olarak yağmacı kapitalizm diyebileceğimiz hızlı doğa yağması, hızlı emek yağması üzerine işleyen işte maden alanlarından ormanlara girişe kadar hızlı mega projeler, kentsel dönüşümden afet sonrası nimete çeviren inşaat politikalarına kadar hızlı, yani hani çok hızlı bir şekilde kapıp kaçıp o karı başka bir yere yatırabiliyorsunuz ve çok hızlı finans gelirleri tabii. Bu sistem içerisinde zaten nitelikli veya işte en azından en vasat ifadesiyle insan onuruna, hani o cinsiyetlendirilmiş bir insan bile değil ama insan onuruna, hani Nisa onuruna değil ama insan onuruna yaklaşan işe bile yanına gelecek bir ekonomik yapı ve birikim rejimi yok zaten. Hani bu gibi o yüzden kadınların istihdama katılımının çok düşük olduğu, yani OECD ortalamasında, AB ortalamasında ki Türkiye kapitalizminin oynadığı ligler, dahil olduğu siyasi uluslararası örgütlerden bahsediyoruz. Çok düşük yani bütün ortamlarda söylenir. Yani niye bu kadar düşük diyor. Yani o yüzden bununla ilgili yani nerede acı var, nerede sorun var biliyorsunuz, bu bir proje alanı haline geliyor. Bununla ilgili bir şeyler yapılıyor gibi gözüküyor ama aslen en kırılganın, altta kalanın canı çıksın sistem üzerine kurulmuş olan ekonomik birikim modelinin hakkında yani şu andaki devlet şirketin bir sorunu olduğunu düşünemeyiz. Zaten şöyle bir şey, yani sosyal devlet, yani devletin kamusuyla ilgili bütün faaliyetler geri çekilince güvenceyle ilgili, eşitlikle ilgili bütün alanlardan, politika alanlarından, bütçedeki bu birimlerden çekildiğiniz zaman ortaya kalan zaten bir güvenlik devleti. Bu güvenlik devletinin de esasında yapması gereken emeğin bu şartlar altında, bu ekonomik kriz şartları altında esasında sessiz, uysal durması, isyan etmemesi. İşte bugün hapishanede olan işte 1.80 Antep'te örgütlenme yapan Mehmet Türkmen'i de analım burada. Ve aynı bundan sonraki siyasi tutuklamalar, belediye tutuklamalarıyla bir avazda çıktığını da düşünmek gerekiyor. Hani ekonomi, politik böyle bir şey. Şimdi böyle bir emek rejimi içerisinde ucuza da tutmak gerçekten çıkarı. Yani birincisi uysal ve ikincisi ucuz tutmak ve o zaman da altta kalanın canı çıksın da çok daha kapitalizmden eski olan, kırılganlık alanı olan kadınlık. Hatta bir şey söylemek istiyorum, belki biraz sonra soracaksınız ama kız çocukluk, yani çocuk iş cinayetleri raporları da hazırlamak zorunda kalıyoruz. Siz de sık sık yayınlıyorsunuz. Kadınların iş cinayetlerinde oranı, yani kadının çalıştığını görmeyince iş cinayetlerinde bizim ulaşabildiğimiz görünürdeki iş cinayetlerinde de isimlerini az görebiliyoruz. Ama bu genç iş cinayetlerinde bu %6 oranı 8'e çıkıyor. Çocuk yani genç kız da çocuk, kız çocuğu cinayetlerinde bu olan çok daha çıkıyor. Yani kırılganlık yaşla ilgili ve cinsiyetle ilgili kırılganlık, hatta bir de mültecilik veya zorunlu göç gibi kırılganlıklar üstüne etnik kırılganlıklarda koyulunca, yani ben bu lafı sevmiyorum, kırılganlık lafını da, yani altta kalanın canı çıksın da kız çocukların oranı da artıyor ve neden olmasın sosyal devlet ortadan çıktıkça işçi sağlığı, iş güvenliği, yani güvenlikle ilgili gerçekten toplumun sağlığı ve güvenliği ile ilgili hiçbir yatırım alanı yapılmaz ve tam tersi bunu bir birikim ve yağma alanı haline getirmişken bu ortalığı, bu yangın yerini, bu kıyım yerini süpüren de işte yine duygulanımsal emeğiyle, gülen yüzüyle, duygusal yanıyla kadın olsun, bakım evi devam etsin, ev kadınlığı devam etsin. Yani toplumda kamusal olarak sağlanmayan bütün ruhsal ve bedensel yeniden üretim ihtiyaçlarında kadınların üzerine çok daha fazla rol biniyor olması şu andaki birikim rejiminin lehine. O yüzden bahsettiğiniz bütün bu kadın istihdama katılma meselelerinin şu andaki bağlam içerisinde hiçbir zemini yok. Yani aşağıdan siz kesiyorsunuz, suyunu kanını çekiyorsunuz, üstten de damla damla su veriyorsunuz. Bundan bir farkı olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi dediğimiz gibi yani zaten kadın yoksulluğunu çalışma hayatına katılımdaki ve onun üzerinden işte ücret, mülkiyet, servet, bütün buna giden hattın kesilmiş olması ve mobilite, konum, toplumsal güçle ilgili zincirin zaten kadınların için %70'ine neredeyse başlamadığından bahsettik. Kadın yoksulluğunda bu normalde sosyal denetim vermesi gereken yeniden üretimle ilgili üzerine alması gereken görevleri yapmayınca kalan kesimin üzerine, ki çalışanların da üzerine ikinci bir iş olarak yüklenmesine rağmen ilk kesim üzerine çok yoğun yükseliyor dedik. Peki bu çalışabilen diyelim kesim nasıl çalışıyor? Ve burada cinsiyetlendirilmiş bir yanı da var mı bu çalışma? Hadi bakalım, işte %70 erkek, %30 kadınlar katılıyorlar istihdama. Hepsi de aynı mı çalışıyor? Çalışınca işçilik cinsiyet meselesini bitiriyor mu? Çalışmada, işçilikte eşitleniyorlar mı? Eşitlenmiyorlar tabii ki. Bu kadınların çalıştığı alanların, Türkiye'de kadınların, biyolojik olarak kadınların dahil olduğu iş kollarına baktığınız zaman, şimdi birincisi enformalite diye isimlendirilen kayıt dışı çalıştırma. Yani kayıt dışı sigortasız ve kayıt dışı mekanlarda. Bu tabii mekan vurgusu çok önemli çünkü bu direkt sağlığa olan etkilerinin tozlarla çok daha hızlandırılmış baskıyla daha zor olduğunu da gösteriyor. Yani tekstil sanayi mesela, işte her zaman bir laf vardır, kadınların ince elleri diye. Bu bütün literatürde kullanılır. Taylorist literatürde, yani beden, işçi bedenini terbiye eden koskocaman bir literatür var. Endüstri mühendisliği içinde bugün yer alan diyelim veya işte örgüt psikolojisi içinde olan. Burada hani daha uysal bir emeğe nasıl ulaşabiliriz? Yani ücretli emeğin terbiyesinde tabii ki her şeyden olduğu gibi, ruhsallığından, kognitif bilişsel faaliyetlerinden olduğu gibi toplumdaki toplumsal cinsiyet ayrışmasından da, cinsiyetçilikten, ataerkiden de çok besleniyor bu örgüt psikolojisi ve endüstri mühendisliğinin her türlü formu. Yani iş organizasyonu. Kadınların uysal elleri diyorum mesela, işte tekstilde kadınların ince elleri daha iyi gidiyor diyor. Bu çalışmayla iş cinayetini birbirine bağlayan çok can yakan bir örnek daha yakında yaşadık Balıkesir'de. Karasi'de biliyorsunuz mühimmat fabrikası patladı. Ben haberi aldığım zaman hemen gayri insiyaki büyük bir ihtimalle hani mühimmat fabrikası, asker asker işçiler gibi bir şey düşündüm. Hayır, bu da bu tarz mühimmat işlerinin artık çok ciddi bir kısmının özel sektörün ürettiği ve ölenlerin de neredeyse çoğunun kadın olduğunu öğrenince oturup bakmaya başladık meclisten arkadaşlarla. Ve seneler öncesi, yani kapitalizmin tasıyıcı iş kollarından biri olan tekstildeki bu argümanı bu sefer mühimmatta da yani gördük. Bu askeri sanayide de ortamın işçi sağlığı, iş güvenliği önlemi alınmıyor, daha doğrusu yatırımı yapılmıyor. Sürekli ısınan ve tehlikeli malzemelerin yan yana yığılması ile ilgili. Bu sefer ne yapılıyor? Çok daha dikkatli bakacak, özenli, aynı argüman, ince parmaklı, özenli kadınları üretim bandının en böyle hassasiyet ve özen gerektiren yerine sıralıyorlar ve kadınlar ölüyor. Yani bunun gerçekten sonu yok. Bunu hep böyle doğallaştırılarak işte kadınların parmakları, işin özeni sanki doğuştan daha çok özenli ve hassasmış gibi ve bütün bunları da tabii kapitalist üretim sürecinde esasında olması gereken şartların, kanunen de mecbur olan şartların yerine getirilmediği zaman kadınları ikame olarak kullanması.
Çalışabilenlerin de ciddi bir kısmı bu şekilde ya işte bu tekstil sektörü en yüksek enformalite oranlarından biri var ya da dediğimiz gibi formal sektörler içerisinde çok daha fazla ceza hukuka gabin diyorlar sanırım. Yani mecbur kılarak çalıştırmak. Esasında hani gabin şartlarında ben size bir şey satıyorum. Mesela bir elmayı ne bileyim 1000 liraya satıyorum. Çünkü açsınız, bir ekmeği satıyorum. Buna gabin deniyor ve bunun bir karşılığı var içerisinde. Bu bir suç. Buna benzeyen şartlarda çalıştırılıyorlar ve tabii ki ne kadar güveneceğiniz şey azsa, mecbursanız o kadar çok fazla çalıştırılabiliyorsunuz. Kadınlar çalışırken görünmezken iş cinayetlerinde de görünmez oluyorlar. 2011'den beri tuttuğumuz iş cinayeti raporlarında iş cinayetlerinde öldüğünü gösterebildiğimiz 100 insandan ancak 6'sı kadın. Yani <laughs> daha az kaydediyoruz. Daha az kadın ölmüyor, daha az kadın yıpranmıyor ve daha azını kaydedebiliyoruz. Çünkü görünürde yani yansıması ile ilgili, mobilite ile ilgili ve görünür sektörlerde çalışmakla ilgili çok daha gerideler. Bir de tabii çok tartışıyoruz. Yani cinsiyetlendirilmiş emek rejiminin cinsiyetlendirilmiş bir yanı var. Bütün kapitalist emek rejimleri işçiyi disipline etmek isterler. Ücretli emeğin terbiyesi diye biraz önce bahsettik. Ve burada tabii ki üzerine kurulu olduğu, tevarüs ettiği ataerkiden çok şey de kazanıyor. Esasında cinsel taciz gibi bireysel gözüken, yani daha böyle yağmacı, predatör, avcı erkeklerin, kadınların üzerine yüklenmesi gibi meselenin çok kullanışlı bir yanı var kapitalist iş yerlerinde. Cinsel yani üstlerin formen, çalışanların kadın olduğu yerde esasında daha uysal kılmayı, kadınların bu bağımlı pozisyonunu kendine biat için kullanmayı sağlayan erkeklerin, yani esasında iş yerindeki üstlerinin bu şekilde yapmasına cevaz veren bir sistem. Çünkü en sonunda daha uysal kılınıyor ve bu da yine bir iş organizasyonu ve baskı unsuru olarak kullanıyor. Nasıl mobbing, bezdirme, kişiler arasında husumet veya işte kötücül insanları indirgenemezse, aynı zamanda cinsel tacizde bizim yakın zamanda çevirdiğimiz bir makalede denildiği gibi yalnızca işte Hollywood'da başladı Me Too, kırmızı halı meselesiyle aynı zamanda çok yoğun olarak mavi yaka meselesidir. Mavi ve beyaz yaka ayrımına çok inanan bir insan değilim ama yani iş yerini işaretlediği için mavi yaka demek de çok önemli. İş cinayetleriyle ilgili çocuklara doğru inerek ben de sözlerimi toparlamak istiyorum. Çünkü bundan bahsediyorum. Yani mecbur insan bedeni daha fazla çalışıyor. Bu zaten daha zayıf kılınmış, daha mütecaviz yaklaşılmış kadın bedeni olduğu gibi de onun daha genç hali olan çocukların bedeli, kız çocukların bedelini. İş cinayetlerinde kız çocukların oranı yetişkin kadın iş cinayetlerinden çok daha fazla. Yani bu kadınların özellikle çocuk bakımı ile ilgili, türün devamı ile ilgili üzerine aldığı, alınmış bulunduğu, bir nebze de bu toplum içerisinde kendi bir toplumsal anlam atfettiği bu alanın da esasında devlet ve şirket tarafından çok daha büyük bir saldırıya tabi tutulduğunu görüyoruz. Yani mesela İşte 3 yaşında 4 yaşında sokakta çalışırken ölen işçi çocuğun yanına şimdi 13-14 yaşında meslek meselesi, memleket meselesi olarak esasında 4 gün işe gidip bir gün okula giden, okul tatillerinde bile çalışan, yaklaşık 5 bin 6 bin lira alan, yani ucuzunun da ucuzu ve hayırı diyemeyeceğinin de hiçbir şekilde hayır diyemeyecek gencecik bedenler kullanılıyor ve bu da sanki meslek öğreniyormuş gibi yapılıyor. Bu çocukları biz CNC'lere ellerini kaptırırken forkliftlerin altında kaldığını, elektriğe çarpıldığını görüyoruz. Bayağı ağır çalışma aletlerine ve malzemelerine maruz kalıyorlar. İşte oteller ve vesaire yolda gidip gelirken ölüm gibi. Bu da tam da diyoruz ki yani toplumun yeniden üretimi çok kadınsılaştırılmış bir durumda. Bir yandan da toplumun yeniden üretimini sağlayan kadınların elinden bir şey dönüştürecek imkanlar sistematik olarak alınıyor. Özellikle Türkiye'de bu işin ideolojik boyutunda düşünürseniz siyasi İslam'la beraber. Yani biz esasında çocuk ölümlerinde gözüktüğü gibi toplumu ne maddi ne manevi olarak yeniden üretemiyoruz. Toplumsallığın ölümü demek. Toplumda kadınların konumunun bu halde tutuluyor olması demek herhangi bir toplumsallık umudunun, yani kadınların durumundan da bağımsız olarak herhangi bir toplumsallık ve bir arada yaşama umudunun da saldırıya uğraması ve tamamen yağmacı birikime devlet şirket eliyle açılması anlamına geldiğini düşünüyorum. Yani o yüzden kadın hakları yalnızca kadınların hakları olmaktan çok daha önemli bir şey. Tabii ki burada mücadele 8 Mart'ta da yani önce nasıl baskı altında olduğunu sonra mücadeleleri konuşuyoruz demiyorum. Zaten bütün bu kelimelerin de bütün bu mücadelelerin tevarüs ettiği kelimeler olduğunu söylemek istiyorum yine çalışan bir kadın olarak. Bir çizgisellikten bahsedebileceğimizi düşünmüyorum. Yani kadın mücadeleleri gittikçe artıyor, gittikçe azalıyor ama çok açık bir şey var. Emek ve ekoloji mücadelelerinde, yani yaşamsal mücadelelerde, yani gerçekten türün ve yeryüzünün tüm türlerin devamı ile ilgili mücadelelerde asli olan şeylerde, yani eften püften meseleler veya sistemin yeniden üretimi değil, yaşamın yeniden üretiminde muhakkak kadınlar önde oluyorlar. Ekoloji mücadelelerine bakın, toprak savunusuna bakın, orman savunusuna bakın, HES karşıtı mücadelelere bakın. Burada iş yerlerinde de eğer kadınlar, yani kadınlar erkekli iş yerlerinde kadınlar öne çıktığı zaman o mücadelede geri dönüş olmasına imkan olmuyor. Çok apayrı bir toplumun imkanlarından uzak bırakılmışlıkla ilgili bir edibese noktası var ki çok açık. Bir sürü örnek verebiliriz. O gözle kendimizle mücadele içine girince insan hani kendi hastalığı olduğunda, bacağı kırık olunca onları daha çok görür. Kendisi mücadele içine girdiği zaman her türlü mücadelenin içerisinde birincisi kadınların çok daha vazgeçmez bir şekilde başta yan yana, yanlarında üstlerinde bir hiyerarşi kurmadan bulunduğunu görüyoruz ve de onun örgütlenme modellerinin, yani kadınsı ve kadınların yaptığı örgütlenme modellerinin sözü döndürmek üzerinde değil, kimin yönetici üzerinde değil, gerçekten yaşam savunusunun imkanı üzerinden çok daha yatay olduğunu da görüyoruz. O yüzden Esasında kadınlar da direniyor demek yerine bugünkü tüm mücadelelerin erkek egemen tarzlarını, erkek egemen rekabetçi ve şedit tarzlarını bu tarz kadınların geliştirdiği yaşamsallıklarla örülü mücadele metotlarından çok şey öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden mesele biraz sayıda değil, nitelikte de. Yani ancak bu tarz bir azınlıkta bırakılmış durumundan gelebilecek çok önemli kadim mücadele metotları var. Onlar harekete geçmeye görse sanırım onların önünde hiçbir şey duramıyor. Evet, biz bütün kavramların içinin boşaltılarak o kavramların esasında birer silaha dönüştüğü bir dönemde sosyalleştik. İşte çalışma barışı dendi. Esasında işçi katliamı normalize oldu günde 20-30 insanın ölmesi. İmar barışı dendi. İnsanları binalar ortadan kaldırdı. Devlet şirket birlikteliği içerisinde inşaatı hücumunla oluşmuş binalar ortadan kaldırdı. Bu barış sürecinde de gerçekten içinin barış kavramıyla dolması için, yaşamsal olması için, yani yeniden bütün bu ölüm türlerini devam ettiren kapitalist üretim tarzını devam etmemesi için bir umut beliriyor. Yani bu sefer barış kavramının içini doldurmak için de işin şeklinde değil, gerçekten içeriğinde yaşamsal olanı savunacak bir feminist damar olması gerektiğini ve olduğuna inanmak istiyorum.